Merhaba, ben Özel Sular Vatan Hastanesi'nde diyetisyen olarak görevimi yapmaktayım. 2018 yılında Başkent Üniversitesi'nden mezun oldum. Şu anda yüksek lisansımı yapıyorum. Aynı şekilde bununla beraber yaşam koçluğu, NLP eğitimlerimi de aldım. Şu anda emzirme danışmanlığı eğitimini de almaktayım. Özellikle bağışıklık sistemi vücudumuzu koruyan bir sistem olduğu için tek bir mucizevi besinden bahsedemiyoruz bu noktada. Kompleks bir yapı olduğu için ilk başta sağlıklı beslenmede de sürekli vurguladığımız noktayı vurguluyoruz. Sağlıklı, yeterli ve dengeli beslenin diyoruz bu noktada. Yeterli ve dengeli besleninden kasıt özellikle bağışıklık sisteminde işte çok fazla vitamin ve mineraller hakkında konuşuluyor. Ama bizim tam olarak karbonhidrat, protein ve yağ örüntüsünden de dengeli bir şekilde aldığımız zaman, vitamin ve mineralleri de dengeli bir şekilde aldığımız zaman bağışıklık sistemini daha kuvvetlendirmiş oluyoruz. Kişinin burada işte enerjisine göre herhangi bir sağlık problemi var mı yok mu ona göre biz bir liste oluşturuyoruz ve ona göre önerilerimizde bulunuyoruz. Burada özellikle bağışıklık sistemi noktasında konuştuğumuz zaman ilk başta söyleyeceğimiz vitaminlere bakacak olursak A, C, E vitaminleri var. Burada A vitaminleri özellikle bağışıklık sistemini çok ciddi anlamda kuvvetlendirdiği için işte kaynaklarına baktığımız zaman en bilinen kaynaklarından bir tanesi mesela havuçtur. Atıyorum C vitaminlerine baktığımız zaman şu anda da hala bu meyveleri, sebzeleri bulmamız mümkün. İşte C vitamininden kaynaklı sebzeler, meyveler tüketilebilir. Neler diye bakacak olursak işte kivi bu noktada çok rahat önerebileceğimiz bir meyve grubu olmuş oluyor. Sebzelere baktığımız zaman yeşillikleri söyleyebiliriz, Brüksel lahanalarını söyleyebiliriz. E vitamininden böyle kısaca bahsedecek olursam yine burada işte fındık gibi, Antep fıstığı gibi kuru yemişlerden söz edebilirim. Bademi söyleyebiliriz bu noktada. Ama burada şunu söylüyoruz, yeterli ve dengeli noktası burada da işin içine girmiş oluyor. Hani bunlar yararlı diye bir anda oturup fazla yemeği kastetmiyoruz biz. Yine porsiyonlarınıza dikkat ederek bu vitamin minerallerinizi de eklemenizi istiyoruz diyet içeriğinize. Diğer bir nokta bağışıklık sistemi noktasında D vitaminini söyleyebiliriz. D vitamininin en iyi kaynağı güneştir. Bunu biliyoruz. Şu anda yaz mevsimlerine de doğru bir geçiş yaşadığımız için bu noktada biraz daha şanslıyız aslında. Bunu besinsel olarak nasıl sağlayabiliriz diye baktığımız zaman burada yağlı balıkları söyleyebiliriz. Somon olabilir, ton balığı olabilir. Yine D vitamininden yüksek kaynaklı gruplar içine girmiş oluyor. Omega 3 bu noktada bağışıklık için yine kuvvetlendirebileceğimiz bir esansiyel yağ asidi oluyor. Omega 3'te nelerde daha çok bulunuyor diye bakacak olursak yine burada da en baştaki kaynağımız yağlı balıklar, balıkları söyleyebiliriz. Burada baharatlardan söz edebiliriz. Zerdeçal, zencefil, karabiber, işte çörek otunu da söyleyebiliriz bu noktalarda. Su çok önemli. Bu suyu mümkün olduğu kadar her noktada vurgulamaya çalışıyorum.
Vücudumuzun yaklaşık yarısından fazlası su ve bana gelen danışanlarımdan bazıları günde bir bardak, belki iki bardak su içtiğini söylüyorlar. Bir mekanizmayı düşündüğünüz zaman bile yarısından fazlası su olan bir mekanizmaya siz günlük bir bardak su verdiğinizi düşünün. Geri kalan kısımları siz düşünün. Yani vücudunuza vermiş olduğunuz zarar zaten burada direkt olarak söylemiş oluyoruz. Suya mutlaka dikkat etmenizi öneriyorum. Hem bağışıklığınız için hem işte sağlık için hem de kilo alıp vermeyi düşünenler için de su içimlerine mutlaka dikkat ederek tüketmenizi öneriyorum. Probiyotikler özellikle bağırsak florasını desteklediği için ve zararlı bakterilerin üremesini engellediği için burada probiyotik desteği önemlidir. Doğal olarak alabileceğimiz probiyotikler var. Yoğurdu söyleyebiliriz burada, en bilinen probiyotik ve prebiyotik. Kefiri söyleyebiliriz. Kefir çok önemli bu noktada. Özellikle bağışıklık sistemini de çok iyi kuvvetlendirdiği için kefir içimini mutlaka öneriyoruz.